Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft'ın içinde Brawl Stars tepki yani değerlendireceğiz. Evet, Minecraft'ın içinde Brawl Stars izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk videomuzu izleyelim. Beraber. Arkadaşlar bakın, like atın siz de. Like atın. Hemen izleyelim.
Watch out, here I come. My aim is true.
Adlarını söylememe gerek yok herhalde, biliyorsunuzdur. Arkadaşlar Frank, Bibi ortadaki ve sağdaki Bo. Diğer takımda da ortada da top var bu arada. Savaş topu. Colt arkadaşlar bu. Kim attı ona? Bo attı arkadaşlar. Bo ok attı. <laughs> TNT ile hem de.
My mommy!
<laughs> Colt öldü. <laughs> Bo dev yaptı. Evet arkadaşlar bakın bu Bibi. Sıradan sıradan gidiyor. Aha, arkadaşlar bu ultisini kullanmış. <laughs> Evet. Ha Bo yine. Arkadaşlar sağdaki de Shelly'ydi bu arada. Reklamı geçelim. Bu öldü arkadaşlar. Shelly ateş etti. Bakın bu Frank. Kafası karıştı. <laughs> Orada topa. Oo. Oh. <laughs> Top yerine onlar girdi kaleye. 1-0. Frank gol atıyor. Bu sefer çöldeler ve yerde bir Rida var. Frank'in ayağına battı sanırım. <laughs> Ne yapıyorsun? Arkadaşlar çivi ne yaptı bakın. Ha, ne oldu şimdi? He, sanırım şey giriyorlar arkadaşlar. Neydi bunun adı map'in ya? Map'in adını unuttum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. <laughs> Ya bu Shelly pusuya atmış. <laughs> Evet. Arkadaşlar Bibi yani onu söylemek istemiyorum. <laughs> <laughs> Arkadaşlar korona oldum. Tövbe tövbe. Neyse şakasını yapmayalım. Robotlar aldı. Evet arkadaşlar bu Barley. Atıcı yani onun elinde silah ne işi var? Pompalı mı o? Shelly'e bak. Hakikaten düşmesi gerekmiyor. <laughs> Ne yaptın sen? Shelly'yi havaya uçurdu arkadaşlar. Of of of. Colt'a bakın. İyi nişancıymış. Barley çok sinirlendi arkadaşlar. <laughs> Ne yaptın Barley, sen ne yapıyorsun?
Nice headshot.
<laughs> Arkadaşlar bu arada her video 10 dakika olacak. Yani ona göre böyle bakıyorum. 16 dakika bu. Bir sonraki videomda bunu tekrar izleriz arkadaşlar. Neden? Çünkü 10 dakika olunca videom durup kalıyor yani. Hiçbir şekilde olmuyor. O yüzden sadece 10 dakika çekebilirim. Şu anda 4. Daha izleyebiliriz. Şimdi alayım. İzleyelim. Arkadaşlar soldaki Crow.
Cheater!
Efsanevi. Bunlar kupa yolu arkadaşlar. Colt kupa yolu mesela. Bull da öyle. Shelly zaten ilk başta verilen karakter. Arkadaşlar bunların de kostümleri var yani bilmeyenler için söylüyorum. Sağ taraftaki Emz arkadaşlar. Emzik diyorum ben ona. Emzik. TNT silahı mı? <laughs> Evet, Crow kaçıyor. Evet. Aa, Shelly. Dın dın dın. Kovboy savaşı. Ne yaptı bu? Bakmadan nereye attı? Colt'ta TNT attı. <laughs> Of! 300 IQ Colt. Colt 300 IQ. <laughs> 5 dakikamız kalmış arkadaşlar. Brawl Stars.
<laughs> O Colt gidiyor sonsuzluğa. O kim? Boss robot mu? Aa, yeni map. Neden durdu? Aa, dondurma gibi. Öfke. Dondurmaymış. Öfke sandım. Damlattı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Oha. Aa, El Primo, Piper, Max.
Number one.
<laughs> El Primo kaslı olan arkadaşlar. Dinozor geliyor. Ev paramparça olacak o kesin yani. Uf, Piper'ın kancası. Ama arkadaşlar Piper genel kanca atmıyor ki. Max sen ne yapacaksın? Aa, başını döndürecek. Aa, iple bağladı. Colt. Evet, Colt da uyandı. Ne olacak? Aa, Surge. Arkadaşlar oyuna yeni geldi. Yeni dediğimde bir hafta iki hafta falan oldu. Piper. Etek gördü hemen giriyor. Colt. Arkadaşlar biraz yatacağım. Boynum tutuldu.
Selfie time.
<laughs> Piper hiç olmadı bu.
Happy to serve.
Bir de ana Barley. Ne oldu? Soygun mu var? Max. Arkadaşlar Brawl Stars'ın en saçma cümlesini söylüyorum. Max'ı maxladım. Arkadaşlar maxlayabiliyorsunuz ve bu karakterin yazılışı da Max. Max'ı maxladım. Oh. <laughs> El Primo'nun kaslarına çarpıp düştü. Max.
Why is everyone so slow?
Kaslara bakın. Ne geliyor? Aha, dinozor uyanmış. Abo. Bu sıkıntı. Piper ultisini kullanıyor. Oh. Kızdan dayak yedi. Dinozor kızdan dayak yedi arkadaşlar. Son 3 dakikamız.
Max energy!
Ne oldu şimdi? <laughs> Robot kızdı arkadaşlar.
Time for trouble.
Cum cum cum. Colt'cum.
Watch and learn.
Ters takla attı Colt.
This one's on the house.
Evet arkadaşlar. O Barley zehir attı.
Help me.
Kiss my grits.
Kız Minecraft. Piper'cığımız kızdı. Uf çok.
I'm sugar and spice.
<laughs> Ahmet. Oha. Max El Primo'yu tek koluyla aldı getirdi. El Primo da onu tek koluyla aldı. Bye bye. Oh. Primo. El Primo is killer. Son bir dakikamız.
Prime time, baby.
You're welcome.
The show must go on. Bottoms up.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda devam edebiliriz. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.